Merhaba arkadaşlar. Bugünün son yarış programı Kanada Woodbine yarış programı. Gerçi orada çok fazla koşu var. 11 koşu vardı yanlış hatırlamıyorsam. TJK 7'sini aldı. <clears throat> Birinci koşu 7'li plasının ve birinci üçlü ganyanda ilk ayağında 2 yaşlı İngiliz tayları 1700 metre tapeta pistte koşacak meydandan çıkmak için. 8 tayı izleyeceğiz. 3'ünü değerlendirmemi aldım. İlki 3 numaralı Jockstar son yarışını bu pist ve mesafede 2 boyla ikinci kaldı. Kazananın gerisinde oldukça etkili bir yarıştı. Bugün içinde bu mesafede kazanmaya yakın 3 numara. Rakipleri 5 numaralı Twirling Poet, Javier Castellano idaresindeki 5 numara. Kentucky Downs'ta bir kez koştu. Onu ölçü almıyorum. Tam hazır değildi bugün için. Burada sürpriz yapabilir. Son olarak da Patrick Husband idaresindeki 6 numaralı Super Justified. Bir Justified temsilcisi genelde <clears throat> kısa mesafelerde daha başarılı olsa da bazıları da uzunda da koşan yavrular verdi. 6 numarada iyi koşacaktır. Birinci koşuda sıralamam 3, 5, 6. İkinci koşuyla altılı ganyan başlayacak. Kanada Woodbine'da saat 22.58'de Stakes koşuyla başlıyor altılı. 2 yaşlı İngiliz tayları 1000 metre çim pistte koşacak. 1 ve 4 ekürü, yine 8 ve 7 numaralı taylar da ekürü olarak koşuya katılıyor. Tekle başlayacağım. Hatta bir tane tekim var. O da buradaki kırmızı ekürüler 8 numaralı Golden Canary. Bugün için rakiplerini geçip kazanacağını düşünüyorum ki bir önceki kazandığı yarışta buradaki rakipleri 1 ve 3'ün önünde bitirmişti. 3'te foto olmuştu. Bugün üstünde Şahin Civacı var yine. Ki Şahin Civacı da Woodbine pistinde bu sezon kazananlar listesinde liste başı %23'lerde 24'lerde kazanma oranına sahip, çok iyi bir performansı var. Bugün içinde burada Golden Canary ve ekürüsünün yardımıyla yarışı kazanacağını düşünüyorum. Tek diyorum 8 numara için. Üçüncü koşuya geldiğimizde altılı ganyanın da ikinci ayağı açık grup bir yarış 2000 metre çim pistte. Toplam 10 atı izleyeceğiz. Birbirinden güzel atlar var. Birkaç yarış daha var yine grup yarışlar. Burada 5 atı ben değerlendirmemi aldım. Bunların ilki 6 numaralı Moria, yükselen bir grafiği var. Bugün içinde yine kazanabilir ki zaten son yarışında burada 3 ve 8 numarayı 3, evet 3 ve 8 numaranın önünde kazanmıştı. Hatta 1 numaranın da önünde kazanmıştı. Evet. Yine kazanabilir. 6 numara favorim. Sonra 1 numaralı Five Rover, dediğim gibi son yarışında buradaki rakiplerine geçilmiş olsa da bu yarışı hedeflemiş olabilir. İyi bir at, Avrupa orijini, Javier Castellano idaresinde ikinci tercihimde öneriyorum. Sonra 4 numaralı With the Moonlight. 2 numaralı Amazing Grass buranın sürprizini yapabilir. İlginç bir at. Yani aygırın aşım bedeli 800-900 dolarda yaklaşık. Ama aygırın bedeli 896 bin dolarlık bir bedeli var. Aygırı atın 2 numaranın. Burada sürprize öneriyorum. Son olarak da 5 numaralı Aspen Grove Oisin Murphy ile bir önceki yarışını kazanmıştı. Burada da yine Justify 2000 metre. Burada da sürpriz yapabilir. Dolayısıyla 3. koşudaki sıralamam 6, 1, 4, 2 ve 5 oldu. 4. koşu 1700 metre tapeta pistte şartlı koşuda 7 at yarışa kayıtlı. Önceliğim Manuel Hernandez idaresindeki 582 gün arası olan 2 numaralı Rockefeller olacak. Tabi ismi Rockefeller olunca atın değeri de artıyor olmalı. 750 bin dolarlık bir at. Çok uzun arası var. Hazırlıkları tatminkar. Önceliğim 2 numara. Sonra 4 numaralı Like the King, 3 numaralı Cruden Bay ve 7 numaralı Dolder Grand 2'nin rakibi olacağını düşünüyorum. 4. koşudaki sıralamam 2, 4, 3, 7. 5. koşuda yine günün önemli koşularına, hatta sezonun Woodbine'da grup 1 yarış 2000 metre çim pistte 8 at yarışa kayıtlı. Burada da günün büyük favorisi var. 4 numaralı Nation Pride. Sık sık seyrettiğimiz, bildiğimiz bir at. Yani bir önceki üçüncülüğü Dubai World Cup'ta Turf, Dubai Turf'ün üçüncüsü National Pride. Bugün içinde kazanmaya yakın. Ben yanına bir rakip yazdım. Daha cazip olsun açısından. Hem de ilginç bir koşu yaptı. 7 numaralı Adoma yaklaşık bir yıl aradan sonra grup bir yarışta üçüncülükte kaldı. Chad Brown antrenörlüğündeki Kazushi Kimura da yine bu pistin kazanma oranı yüksek jokeylerden biri. Şahin'den sonra zannediyorum ikinci sırada. Tabi burası grup bir yarış. Burada hani Javier Castellano, William Buck, bunlar Amerika'nın, Avrupa'nın jokeyleri. Çok daha başarılı. James Doyle yine Avrupa'nın. Burada ben 4 önceliğim olsa da National Pride favorim olsa da 7 numaralı Adamo'yu da şablonuma yazdım. 4-7 deyip geçiyorum.
6. yarış grup 2, 1200 metre çim pistte toplam 13 atı yarışa kayıtlı. 3 ve 9 ekürü, yine 7 ve 10 numaralı atlarda ekürü koşacak. Buradaki <clears throat> önceliğim Judgment ekürüsünün 8 numaralı Maseni olacak. O da bir yıldır yaklaşık koşmuyor. Evet, tam bir yıl oldu. Yine de yani Judgment ekürüsü dedik, hazırdır. 8 numara favorim. Rakipleri 7 numaralı Lucky Score, atı iyi tanıyan Şahin Civacı ile ikinci tercihime önereceğim ki ekürüsünde de Javier Castellano var. Bir o kadar şanslı. Sonra 13 numaralı Dabab William Buck'la sürprize önerdiğim at 13 numara. 1 numaralı Dream Shack, Woodbine'da 2'de 2'si var. Bugünkü jokeyi Manuel Hernandez'le bir önceki koşularını 2'de 2 yapmıştı Woodbine pistinde. 11 numaralı Big Invasion Dylan Davis'le 5. tercihimde öneriyorum. Sonra 4 numaralı Country Final ve 2 numaralı Remuda'yı da yine sürprize öneriyorum. 6. koşudaki sıralamam 8, 7, 13, 1, 11, 4 ve 2 oldu arkadaşlar. 7. ve son koşu gece 01.47'de başlıyor. 1300 metre tapeta pistte maiden koşu. Burada da 3 at şablonuma yazdım. Bunlar 9, 3 ve 8. Önceliğim 9 numaralı Shorens. Sonra 3 numaralı Charming Rainbow ve 8 numaralı Clive Cross. Benim burada şanslı gördüğüm atlar son koşuda 9, 3, 8. Değerlendirmelerim bu şekildeydi arkadaşlar. Şansınız bol olsun. Görüşmek üzere.